Gel abi. Devam et abi. Yürü. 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 Devam et. Devam et. Geç. Gel abi. Devam et. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et abi. Geç. Geç. Devam et. Gel abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Yürü abi. Gaz ver abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Devam et. Gel abi. Devam et. Devam et. Gaz ver. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Yürü. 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 Gaz ver abi. Devam et. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Korkma. Devam et. Yürü. Gel. Devam et abi. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Kurtarır abi, kurtarır. Korkma. Bir şey olmaz abi. Gaz ver abi, devam et. Birden gaz ver. Korkma. Devam et. Gaz ver abi, devam et.
Bal kızımızı alacağız, gayemize ulaşacağız diye erkekliğimizi filan bir kenara koyduk canım. Çalış Allah çalış, harcama biriktir, kadına da harcama. İşte o yüzden bir fırlak meme gördük mü ne yaptığımızı bilemez hale geliyoruz. Boş versen bal kız, köyümüze varıyoruz artık. Biz bu kavgayı kazanmış sayılırız. Ya Kezban Hanım, yol biter, sevda bitmez demişler.
Geliyor, geliyor, bayram geliyor! Geliyor!
Aferin sana Bayram. Yaşa be Bayram, nasıl da becerdin bu işi? Köyümüzden de Mercedes'li çıkacakmış demek.
Köyün nuru Bayram.
Hepimizden yaman çıktın amcaoğlu.
Emeğim helal olsun yeğenim Bayram.
İş mi bu ya? Gelin de siz asfaltın nasıl döşendiğini Almanya'da görün. Yazık değil mi bu arabaya?
Bu yerli arabalar da amma çoğalmışlar. Keşke Balkız'ı birkaç sene önce alabilseydim. Ama mümkün değildi ki. İbrahim'e rastlamasaydım Almanya'ya gidemeyecektim bile.
Bayram!
Oo İbrahim! Sen nereden çıktın lan?
Bak şu Allah'ın işine. Hiç aklıma geldi mi Ankara'da sana rastlayacağım?
Ne gezersin buralarda?
Hiç sorma, Almanya'ya gidiyorum.
Almanya'ya mı?
Almanya'ya köy kalkındırma kooperatifine üye olanlara öncelik varmış. Kalktım yazıldım.
Bizim köyde kalkındırma kooperatifi mi var?
Yok canım, komşu köydekine yazıldım. Parayı vereni alıyorlar.
Bunu da hiç duymamıştım. Peki parayı nereden buldun?
Nereden bulacağım Bayram? Babam tarlayla davarın yarısını sattı. Biraz da borçlandık.
E, tamam mı işin?
Tamam gibi. Ankara'ya da onun için geldim. Hastaneden sağlık raporu istiyorlar. Şimdi muayeneden geliyorum. Filmimi filan çektiler. İnşallah bir terslik çıkmaz. Gerçi bir rahatsızlığım falan yok ama mahvoluruz eğer Almanya'ya gidemezsem. Çoluk çocuk borcun altında perişan oluruz vallahi.
Peki yolculuk ne zaman?
Rapordan üç hafta sonraya kadar hazır ol dediler. Tren bileti yollayacaklar bana.